Yüksel her gün, asla durmam, gözüm zirvede, hedefi vuracağım. Hayat bir oyun ama ben kurmam. Beni sarsan da yıkılmam, vurdurmam. Başladım dibe, çıktım en tepe, rüzgar hep karşımdan ama ben serinim gene. Düşmanlar bakar uzaktan, sessizce. Kural yok, hayat rapte çizgide. Adım adım her gün daha büyük. Kafamda plan var, hedefler hep büyük. Sokakta sertim, kalbim hep ateş. Pes etmeyenler hep geleceğe değer. Yüksel her gün, asla durmam, gözüm zirvede. Hece hocam, hayat rapte çizgide. Adımlar her gün daha büyük. Kafamda planlar, hedefler hep büyük. Sokakta serttim, kalbim hep ateş. Pes etmeyenler hep geleceğe değer. Yüksel her sınımım hayat eder. Yüksel her gün, asla durmam, gözüm zirvede, hedefi vuracağım. Hayat bir oyun ama ben kurmam. Beni sarsan da yıkılmam, vurup durmam. Karanlık sokak, yıldızsız geceler ama içimde ışık var, herkes görecek. Düşünme peşimi bırakır mıyım? Hayır, her zorluk bana bir adım daha yakın zafer. Yaşıyoruz sert ama kalbimiz temiz. Bu dünyada kazanmak zeka işi. Düştüm mü kalkarım, buna hep inan. Kural belli, kazanırım sonunda, anla. Yüksel her gün, asla durmam, gözüm zirvede, hedefi vuracağım. Hayat bir oyun ama ben kurmam. Beni sarsan da yıkılmam, vurdurmam. Yaralar derin ama pes etmem. Savaşın içindeyim, hiç geri gitmem. Her adımda hedef hep önümde. Bu iş benim, başarı elimde.